Allah'ım yarabbim.
Ne oldu?
Ne bileyim ben.
Nasıl olacak bu Kapadokya? Sırrını çözemedik dedeciğim. Gidiyorum gidiyorum geliyorum, araştırmalar yapıyorum. Kapadokya ile ilgili hiçbir
Şey de aynı amcam. Ihrala Vadisi de aynı.
Ihlara Vadisi, yeraltı şehri. Dinozorlardan mı kaçmışlar diyorum dedeciğim.
185 basamak şey var, merdiven.
Yani acaba oralar denizmiş ya. Dinozorların bebeleri acaba orada kumda oynarken o peri bacalarını mı yapmış diyorum yani.
Kendileri mi? Dinozor mu yaptı ki?
Dinozorun bebeleri. Dinozor niye kumdan kale gibi oynasın oralarla? Denizmiş ya önceden. Niye şehrin üstü? Ne diyorsun bu işe?
Ben ne anlarım abi ya.
Her şeyden anlıyorsun dedi. Bir ondan mı anlayamadın? İlginç değil mi yani? Bundan 1 milyon yıl önce hayat varmış. 1 milyon mu? 2-5 bin yıl önce mesela.
2 milyon önce de var canım hayat.
Elektrik yok, su yok, telefon yok, Candy Crush yok, Instagram yok, Reels yok.
Hayat var da.
7 metre jipe binen 1 metre boyunda karı yok. Hiçbir şey yok o zaman.
Yok. Arabayı nereden buluyorsun amca la?
Arabayı nereden buluyorsun da dayı, şimdi araba var, her türlü teknoloji var. Bu kadar gelişmiyoruz biz. Piramitleri nasıl yapmış adam mesela?
Piramit.
Derdi neymiş yani?
Piramit ne?
O Mısır'daki var ya. Ya şöyle şöyle yükseliyor ya la.
He he he.
He, ora işte. O
Ne kalesi olarak kullanıyorlar ki onu? Kale gibi değil mi?
mezarmış. Padişahın işte şeyin mezarı.
Mezar mı?
Adam kendine mezar yaptırmış. Kimse beni bulmasın diye. Ulan sağken sana kim ne yapacak da öldükten sonra ne olursun? Odalar yapmış. Taşın tanesi 50 ton 70 ton bir tanesi.
Evet.
O zaman karayollarının kantarı da yok tabi.
Ne kantar lan? <laughs>
Ha dede, bundan 2000 5000 yıl önce 70 ton taşı neyle oynatacaksın yerinden?
Kantarla mı oynatıyorlar?
Neyle oynatacaksın? Ya neyle oynatacaksın ya?
Niye?
Niye yapasın böyle? Bunu niye aklına gelir senin ya? O zamanki neyin kafasını yaşıyormuşsun sen yani?
Bütün kaledeki taşları neyle çıkarıyorlardı?
Kaledeki taş ne kadar ki? 3 tane adam sırtlasa götürür kaledeki.
Kaç tane adam?
3 tane.
100 tane adam da götüremez.
Hangi kale?
Her kalede amca.
Yok dedeciğim.
Ya her vilayetin kalesi yok mu abi?
Var.
Git de taşlara bak ya.
Bakıyorum. Ankara Kalesi'ne baktım. Normal şöyle şey, senin ocak gibi taşlar.
Yok amca ya.
Var amca.
Amca bir bardak çay ya. Bu ayağıma takılıyor benim.
Vereyim ya. Nasıl? Sen kaç yaşındasın?
30.
Niye bir ayağını kaldıramıyor musun abi?
Beni çekme abi. Ben yarasıyım hemen.
He? Hey!
28,5 yaşındayım.
Abi şu tabelayı bir alabilir misin şu oradan?
Sigara içilmez mi?
He, çevirirsin. Bir çevir ne? Getiriyor gözümüzün önüne sokuyor da ya. Olduğu yer.
Tamam.
Heh tamam, ters çevir, ters. Ters. Ters ters gözüküyor.
Biz ters oturalım ya.
Heh, oh be, bir rahatça bir çekim yapayım ya. Dedeyle YouTube çekiyoruz. Nevşehir ve Mısır piramitlerini tartışıyoruz dedemle. Mesela dedeciğim şurası şey miymiş? Deniz miymiş önceden?
Nere lan?
Bura, yakacık.
Yok.
Ya? Ama deniz gibi duruyor ha.
Orası ırmak ya.
Şöyle bir çek.
Otur bakalım.
Durum böyle Mehmet abi.
Ne kadar enteresan bir dünyada yaşıyoruz değil mi? Ne söylemek istersin bu Ramazan arkadaşlarımıza, bizi izleyenlere?
Hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Tamam, bunu anladık. Başka?
Başka ne isteyeyim?
İlginç bir şeyler söyle.
Ne diyeyim ki?
Ne bileyim ya.
Hiç aklıma bir şey gelmiyor abi ya.
Neden?
Hayır olduğu için demek ki.
Hayır işiyle ilgili aklına hiçbir şey gelmiyor değil mi senin?
İnşallah hayır dileyelim, hayır olsun. Hayırlarını, hasenetlerini, fitrelerini, sadakalarını verenlerden eylesin.
Ha, konu gene oraya mı geldi?
Ya Allah Allah, hem diyorsun hayır dile diyorsun. İnşallah vereceğiz tabii.
Kalp kırmamak, trafikte hoşgörülü olmak, kalp kırmamak, sakin olmak,
Karınca kar. Trafikte hoş görünme işi bitti. Onu çok takip edeceğim.
kalbi fesat olmamak, dedikodu yapmamak,
Ne sağdan ne soldan.
bilmeden konuşmamak, her yere saçma salak yorumlar yapmamak. Bunlar da ahlaki durumlar değil mi?
Sağdan ikinci şeritten git.
He, ikinci şeritten gidenler, birinci şerit yerine yolu ortalayanlar, üçüncü şeride milleti çıkartmak zorunda kalanlar.
Yok, biz ikinci şeritte gidiyoruz.
Niye bir de gitmiyorsun?
Bir de kamyonlar gidiyor.
Kamyon her yerde mi gidiyor? Peş peşe tren gibi mi gidiyor?
Hızlı, hızlı, hızlı.
Araya gir gir çık.
Oo! Onlar bizden hızlı gidiyor.
Kim?
Kamyonlar.
Neden?
Evet.
Hey. Neden?
Benim arabam hızlı gidemiyor işte.
Senin araban gene yapar 100-110.
Yok.
Gel.
Devamlı 90 yeter.
Sıradan ya.
Yani. Şeyim hiç yok. Kilometrede de çalışmıyor.
Ne yapacaksın ki kilometreyi?
Ona göre ayarlıyoruz.
He, belli zaten.
Bir tane abim nasıl gidiyorsa ona göre ayarlıyorum.
Bilmemek mutluluktur diyorlar. Doğru mu?
Bilmemek.
Evet. Bilmediğin zaman mutlu oluyor. Bildiğin zaman sık. Ve kaçla gittiğini bilmemen mutluluk mu acaba? Cahillik mutluluk diyorlar ya.
Yok canım, güzel ya. Mesaj geldi.
Ne geldi acaba? <laughs> Gene ING Bank'tan gelmesin sana.
<laughs>
ING Bank'ı nereden buldun ya? Ben böyle bankanın varlığını senden anladım.
İNG Bank'tan ayrıldık.
Ah vallahi başkent doğalgaz 160 lira borcunuz vardı.
Tek 160.
Ee?
Allah Allah.
Ee? Biz evde tezekle ısınıyoruz dede.
O da ocak parası değil mi?
Heh, kafan çalışıyor.
Neydi?
Ne?
Kombi miydi? Şöyle kombi.
Kömbe kömbe. <laughs> Boş kömbe. Kömbe paranızı ödeyin diyor.
Hayırlısı ya.
Ne olacak böyle? Bayramda Konya'ya gidiyorsun. Kızın var orada.
Hısımlarım var, kızım yok.
Hısımın ne geziyor orada?
Serdar'ın kayınpederi.
Kızın neye? Burada değil mi?
Kızım şeyde.
Ne?
Sincan'da oturuyor.
Sincan sen niye Konya'ya gidiyorsun?
Giderim ben ya.
Niye gidiyorsun ya? Ben ilk defa gördüm kızı buradaki hısımlarını Konya'ya ziyarete giden adam.
Ne kızı ya?
Hısımın kim bu senin kardeş?
Serdar'ın kayınpeder lan.
Serdal nerede?
Ankara'da.
Konya'ya niye gidiyorsun sen?
Onlar da gidiyor.
Sen niye gidiyorsun?
Giderim, niye gitmeyeyim ya?
Kimse bana buraya niye geldin diyemez diye adam var ya. Ben giderim diyor.
Evet. Yok Allah aşkına onu demezler ya.
Ne iş yapıyor kayınbabası Serdal'ın?
İleşver.
İletişimci mi?
İleşver, ileşver.
İleçber ne demek lan?
İleşver ne demek?
Ne demek? Sana soruyorum ben.
Kendi çapında
Kendine usta mı?
ufak tefek tarlası var. Ekiyor, biçiyor.
Ha.
İleşver odur.
Helalinden.
Öğren. Ne oldu?
<laughs> Ne?
<laughs> Maşallah, maşallah.
Dede sen de bir tuhaflık hissediyorum bu aralar. Bir dinginlik var.
Ne konuda? Ne?
Dingillik. Dinginlik, dinginlik.
İnginlik ne lan?
Ya dinginsin böyle, böyle durgun su gibisin ya.
Dingil değil sana derler.
Durgun su gibisin.
Ha, durgun, şükür. Sakin insana derler durgun de. Dingil ne?
En öndeki dingil gibisin. Bir kalkıyorsun bir iniyorsun.
Hıyar.
Efendim. Dedeciğim 8 dakika 21 saniye konuşmuşuz biliyor musun? Şu telefonu yan çevirdiğimden beri.
Vallahi mi?
Vallahi güzel bir YouTube videosu yapalım. Ne yapalım işte böyle böyle ara ara konuşalım.
Yapalım.
İnsanlar şeyde iftarı yaparken iftara bir yarım saat 10 dakikası bizle geçirsin mesela dinleyin.
Bizleri bekliyor mu? İnşallah.
Dede ile Çaykaralı'nın ilişkileri nasıl? Merhabaları nasıl?
Yok iyi Allah'a şükür ya.
İyi şükür. Benden bir şikayetin var mı? Benim senden çok şikayetim var.
Yok efendim. Niye?
Ne bileyim böyle hala tavırların böyle anlık değişiyor. Kafa kırık gibi geliyor gidiyor.
Benimle şikayetin varsa bir daha gelme bana.
Oo, gelmeyeyim o zaman.
Sevmiyorsun ya. Bana gelme bana.
Dükkana gelebilirim ama.
Dükkana gel.
Çay içebiliriz.
Canım.
Tamam.
Dün oruç mu tuttun?
He.
Haftalık rapor hazır.
Bugün niye tutmuyorsun?
Bugün de tutuyorum. Ne biliyorsun tutmadığımı. Sana ben mail mi atacağım o bugün orucum diye. Hı?
Çay falan içmedin değil mi bir yerde?
Çayı gizli içtim bir tane şurada. Sen de mi tuvalete girdiğinde içtim. Geri ağzıma tükürdüm.
Tabii.
Tam çıkıyordum. Şu sesi duyuyor musun?
O da yeni çıktı. Bak duruyor.
Gene iyi dayanıyor. Sıcak, soğuk, sıcak.
Dinle dinle bak.
Ramazan'da çay ucuz mu?
Çay
Çay kaç lira dedi?
10 lira.
Para değil. Bebeğe versen almaz.
Biz alıyoruz işte.
Kuzey'e doğum gününde 2 milyar verdim biliyor musun? Harçlık.
Bak.
Bu neye yeter ki baba dedi.
Allah Allah.
Vallahi aynısını.
2 milyar. 2000 lirayı bir arada görmüş mü?
Görmüş demek ki.
Demek ki beğenmediğine göre
Ha.
muhtarım da demek ki destek çıkıyor ki cebinde 3-4 bin lira oluyor yani.
Ha, ne olacak? Para mı? Ben de bebekken paralı gezdim. Askerde, çalışırken, okulda hep tomarla geziyordum. Neyime yaradı?
Nereden alıyorsun?
Çalışıyordum sanayide burada.
Askerde.
Burada.
Ama askerde dedi.
Askere de giderken paramı götürdüm. Eve mi bırakacağım parayı? Askere gittim 18 ay yoksun.
Kaç yılında gittin?
98.
98, 2000 yılı. Kaç lira vardı? 2000 lira mı?
1 milyon 200 bin lira param vardı. Yani bir kamyon alacak param vardı.
Gerçek mi?
Vallahi giderken babamgile borç verdim kamyon alın diye. Parayı yemiştir. 19'umuz vardı. 19 dedim. Kaç lira? 1,5 milyon. Al size 1 milyon 200. Kamyon dursun ben askerden gelince sürürüm dedim.
Mal mı?
230 man aldılardı. Sen git onu da sat. 230 manın borcunu öde. Geldim kamyon yok. Para yok. Kamyon yok. Ne? İşte. Hayatımızdaki ilk darbeyi yedik orada. Sıfır. Battık. Başlamadan battık.
Estağfurullah. Zaten o zaman çocuktun ya.
Tabii ne gerek var çocukta.
Cahiliz. Aleykümselam. Adam hem bizi bekliyor hem giri içi diyor.
Bu Nevşehir'e kafam takılıyor dayı benim.
Bak.
Nevşehir'den bir peri bacası alsak para biriktirip.
Sivri zekalı niye senin Nevşehir'e kafan takılıyor?
Bilmiyorum abi onlar niye öyle olmuş? Oralar niye sivri sivri öyle duruyor? İşte niye şapkaları var? Onu kim koymuş oraya yukarıya?
Büyük değil mi ha? O?
O dede kocaman apartman gibi ya. Sen onu uzaktan küçük bir şey mi zannediyorsun?
Ha, geriden üç tane değil mi bu?
Çaydanlık gibi. Ne üçü la? 30, 1 milyonda ne var? Bir sürü her yer.
Yok yok, onun sembolü üç tane var ya.
Vadilerde. Bir tane de olur. Sembol diye bir şey yok işte.
İlginç bir yer ya.
Teleferiğle nereye gidiyorsunuz?
Teleferik yok ki orada.
Ya?
Kayseri'de var teleferik.
Ha şey var, balon.
Balon var.
Hmm.
Balonda yazın 250 euro, kışın 50 euro.
<laughs>
Hiç binmedim. Bütün pilotlar tanıdık, takipçim. Gel la abi bin dedi, bedava bir dedim. Yok dayı ya, işinize bakın. Al.
Bir kişiyle mi gidiyor?
<coughs> Yok 20 mi 40 mı?
Büyük değil mi o sepet?
Kocaman apartman gibi.
Maşallah.
Gazla çalış. Bir düşse var ya.
Gaz mı?
He, neyle, o neyle şişiyor? O bir saat şişiyor şişiyor.
O gaz mı, gaz mı ispirto mu bir şey yapıyor ama.
Hava veriyorlar ona. İspirto mu? İşte gazla çağ bir şey şişiriyorlar, ağır ağır kalkıyor böyle.
Aynı gaz ocağı gibi.
He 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 he. Gittiysen.
Burada Ulus'ta gördüm.
Ulus'ta ne geziyorlar balon?
Gördüm.
Deneme mi yapıyorlardı?
Vallahi bilmiyorum, Ulus'ta gördüm. Ulus meydanında.
Görmüşsündür, ne diyeyim, itiraz etmeyeceğim şimdi bir saat. İşte böyle.
Atamızın yanında gördüm, Atatürk'ümüzün.
Balonu.
Hı hı.
Niye ki?
Orada adam dediğim gibi hava veriyordu vallahi.
Kaldırmışlardır belki şey için bir ne onun adı? Bir festival için falan filan olabilir.
Abi kalkıp kalkmadığını bilmiyorum.
Dedeciğim sen Nevşehir'e gittin mi?
Gitmedim.
Nereye gittin? Hiçbir yere gitme. Boyuna Konya'ya gidiyorum. Başka bir gittiğim bir yer yok. Serdar'ın kayınbabasına ya.
Nereye gideyim be?
Allah Allah. Nevşehir'e git.
Ne? Nasip olmadı abi.
Olur belki.
Ihlara Vadisi'ne gittim. O derenin içinden Nevşehir'e geçiş var mı acaba?
Var, aradan var.
Yok yok. Ihlara Vadisi'nin dere var, dere, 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 dere.
Kaman, Mucur, Ihlara Vadisi, Sivas Şarkışla'dan Divriği'den iniyorsun. Erzurum, Malatya, Pötürge, Tekirdağ.
Ihlara Vadisi dabandan su gidiyor.
Ha?
Dabandan su gidiyor ya.
Ya dede ben bilmiyorum. Ben önümdeki yola bakıyorum. Ben şu
Niye gittim diyor Ihlara Vadisi'ne?
Ihlara Vadisi'ne gittim de analizini yapmadım ki. Çubuk sokmadım ki ya. Ne bileyim aşağıda ne var.
Orada da yaşantı var mı?
Dere var.
Yok, yaşantı var işte.
Var.
He. Aynı mağara evleri.
Bilmiyorum yani. Şimdi düşünsene.
Vallahi.
Telefon yok, elektrik yok, hiçbir şey yok. Bak düşün. Arka caddeden haberimiz olur mu bizim?
La kardeşim bari la senin köyüne ne zaman geldi elektrik?
Olmaz. Adamın nasıl Nevşehir'den haber oluyor? Ben ne bileyim 1908.
70 yılında geldi.
Tamam.
Sor. 1800 lira, 1700 yılları mesela anlatıyorsun sen.
1800'lü yıllardan bahsetmiyorum.
1300'ler. Ya tamam.
5000 yıl önceden bahsediyorum. 5000 yıl.
Lan 5000 yılın sen nereden duydun bileceğim oğlum ya.
Ha, anlatıyorlar YouTube'da işte şöyle oldu böyle oldu, şundan keşişler vardı diyor, hocalar vardı diyor.
Ha anlatıyorlar ya. Ya sen 200 sene önceye geri dön. Yaşantı var tabii ya.
İlginç. Konuyu bir yere bağlayacağım da yanlış bir yere bağlar mıyım diye korkuyorum.
Yok yok aman gözünü severim.
Acaba diyorum yani bir hayat, bizim yaşantımızdan önce de hani bir ne bileyim böyle bir hayat mı varmış ya?
Ya yaşantı
Ya 5000 yıl önce ne bileyim ve diyor ki YouTube'daki iyi sayfalar, şu bir oğlan var. Gizemli bilmem ne mi ne, çok güzel kanalı var. Ya o diyor ki yani böyle 5000 yıl önce teknoloji daha gelişmiş burada diyor. Nasıl olur şimdiden?
bilmiyorum ki ya. Ona kafayı çok takarsan kafan hasta olur.
Olduğu gibi kabul edeceğim diyorsun.
Yani.
Araştırmaya ve bilime kapalıyım diyorsun.
Sobanın altını açalım mı biraz?
Açalım.
Ay, bismillah.
Arkadaşlar bugünkü iftar muhabbetimiz bu. Saat sabahın 10'u daha ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Vakit geçiriyoruz.
On olmuş mu?
Olmuş. Anam dedim. Canım ne tütün istiyor ne bir şey. Canım hiçbir şey istemiyor.
Ya.
Canım, muhabbetten başka bir şey istemiyor dedim.
Allah'a şükür oruçsun ya işte Allah.
Ha, sabrını veriyor değil mi? Buradan herkese hayırlı Ramazanlar dileriz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dede bir el salla hele. Düzgün el salla lan, hani şeyin takmadığı gibi.
O zaman şöyle.
Abone olmazlar ya. Ha? Tamam.